Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün kuzenimle beraber P U B G oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar oyuna girdik. Biliyorsunuz ben de arkadaşlar uzun zamandan beridir YouTube'a video atmıyorum. Sanırım son son videomda arkadaşlar şeydi. Son videomda arkadaşlar sanırım shorts filan da ama uzun videomdan hiç hatırlamıyorum. Şimdi sesimizi açıyoruz arkadaşlar kuzenimle.
Mikrofonu açtım.
Miraç.
Dur lan, ne oluyor?
Miraç sesim geliyor mu?
Süleyman.
Efendim.
Mikrofonu aç, mikrofonunu.
Açık Miraç.
Lan mikrofonu açsana la.
Açık. Miraç.
Süleyman mikrofonu açsana mikrofonunu.
Mikrofonum açık Miraç. Miraç.
Lan mikrofonu açmıyor ya.
Ne?
Sesim sana gelmiyor mu?
Yo. Miraç. Sesimi duymuyor musun ya?
Sesim ona gelmiyor ki arkadaşlar.
Senin sesin bana gelmiyor.
Ben dur. Süleyman ben diğerlerinin hoparlörünü kapattım kapattım kabul et.
Ya Miraç. Sesim duymuyor ya.
Süleyman.
Miraç. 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 Sesim duymuyor ya. Çıldırdım burada. Miraçcık. Miraç. Anlamıyorum ki.
Dur bu sefer ben de yere doğru. Şöyle.
Çıldırttı beni bu çocuk. Mesela. Oo.
Ok almayacağım. Vektöre gideceğim.
Oğlum.
Şöyle.
Tamam.
Tamam.
Bundan böyle.
Lan ya üç seviyeli çantayı niye alıyorsun ya?
<laughs> Ama bana söyleyecek arkadaşlar.
Benim evimde lootlanıyor ya.
Öf, yine çok adam atlamamış. Ya ben nedense video atmadan ha bin, bin bir türlü kişi atlıyor buraya.
Dur diyeceğim şeye ben. Doğmadım valla.
Şimdi hiç kimse atlamamış.
Az kalmış. Gideyim. dört saniye.
O aman Tamam. Arkadaşlar. Aha U M P'yi buldum. Ben de uzun zamandır video açmadığım için birazcık şey yapamıyorum.
Tamam. on sekiz, on dakikalık canlandırma kartı var. Tamam, al şunları.
Kuzenimin dediği gibi zaten on dakikalık canlanma kartımız var. Eğer şimdi ölürsek biz zaten yeniden doğuyoruz. Çok rahatım ben.
Bu şey iyiymiş.
Adam da yok zaten, çok rahat. Şimdi hiç kimse yok burada değil mi? Adama da buradan.
Ama ya kasıyordu ya.
Abi birisi aradı kastı ya. Abi ne oluyor ya?
Ben bir şuraya bir bakayım.
Görmedim ki adam ben ya. Neyse tam bir sınav diyeceğim, bir sınav.
Attım salma.
Arkadaşlar size kusura bakmayın, az önce bir kasma oldu. Oynayamadım oyunu.
Olmadı ya.
Dur bir e, şey geliyorum arkadaşlar ben.
Ben seni tekrar ya, nasıl oynayacağım?
Anne! Saralarını ablalar arası, ben şu an maçtayım.
Ya aga ya. Beni de öldürdü. Sal ya aga, adamlar ne oynuyor? Ben de kuzenimin yanına gideceğim misçiyle. Elim de zaten kanıyor, o yüzden de oynayamıyorum arkadaşlar. Adam da beni arkaladı ya, helal. Hepimizi öldürüyor adam. Neyse ben de zaten kuzenimin yanına gideceğim şimdi. O da benim sesimi duymuyor. Çok sinirlendim ya. Şu anda sanıyor ki benim de sesim kapalı. Neyse. Atlayalım bakalım. Al Miraç yine bayıldı. Öldü mü? İnanamıyorum Miraç ben sana ya. Sana diyecek laf bile bulamıyorum. Sen nasıl bu kadar oynuyordun ya? Çıldırttı lan çocuk beni. Helal. Şuradan bir eşyalarımızı da alalım. Arkadaşlar ben de bu oyuna, yani ben de bu videoları artık atmayı daha hızlı düşünüyorum. Ölsene çocuk ya. Tamam. Bu ne? Ya aga adam bana bir tane tek tık dedi, öldüm. Hani benim canım hani birdi ya. Şey olsaydı bari kendimi savunurdum da. Canım birazcık olsaydı kaçardım da. Canım bir daha aga. Ya sal ya, ben çıkıyorum. Bir sürü de şimdi eksi yiyeceğim. Yine taş dörde düşeceğim ya. Eksi on dört mü? İnanmıyorum. Üf, bu ne ya la? Ben hiç iğreniyorum. Umarım bensiz maça girmemiştir. Şarjım da biraz az. Bu da son oyunum arkadaşlar ya. Dur bir bensiz oyuna girmiş mi acaba? Bakalım, girmiş sanırım. Öf aga ya. Aa, elli beş tane bundan var. Alalım bakalım. Ben her zaman bundan alıyorum arkadaşlar. Çok mantıklı bir şey. Hep bundan alıyorum, çok iş yapıyor. Yani klasik sandıktan falan on tane çıkıyor, çok çıldırıyorum ama yine de burada işime yarıyor. Zaten Royal Pass'ta yatırmışım oyuna. R P açma, atlamaya çalışıyorum. R P de gelmiyor. Şu anda o gelse. Yani görev yapıyorum. Nasıl ben on dokuz günde bu kadar şey atla, atlayacağım hiç bilmiyorum. Ben bir iki sezon sonra yine yatırmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar buraya kadar bir yerde silah oyunu oynayıp kaydı durduruyorum. Hemen bir yerde silah oyunumuzu oynayalım. Ondan sonra da yarın video yeniden açacağım. Hemen bu elimizde oynayalım. Kaydı durduracağım. Karşı takım iyi gözükmüyor. Şu elli beş seviye var, bir de şu kırk altı gerileri kolay. Yani bizim takımın en yükseği şu, ikincisi şu, üçüncüyüm ben. Hemen bir umarım oynayabilirim. Çünkü birazcık kasıyor bazen. Gitsene ya. Benimki donuyor ama. Heh. Girdi. Umarım oynarız. Donmuyor, donuyor yani arkadaş. Vektör. Victor, Vektör. Oyunda Victor'cu varsa işimiz bitti arkadaşlar. Ananı avradım. Sen nereden çıktın ya? Ananı avradım. Ya oğlum sen nereden çıktın? Öldüm öldüm. Adamın kafasına da sıktım ama öldüm. Çık ya. Aga adam pustu. Kafana tık diyecektim ama adam. Tamam. Ananı ya. Adamda A K M var. Ben canım da aldı. Şurada adamlar var. Şurada. Ananı. Bir tane daha var oranın içinde. Tamam. Şunu da öldürdüm. Canım azdı yani. Neyse beş leş, altı leş onlardaki şey. O aga ya. Adam var, öldürdü bu. Şurada ben bir bekleyeyim. Tamam şimdi çık. Hadi bakalım. Bu da gitti. Nereden sıkıyorlar? Burada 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 dur dur aga. Tamam. Yedi leş. Ya ben leşlerimi alıyorum da. Bazı silahlar var, onlarda hiç oynayamıyorum. Umarım yatar, yaparız. Hele ki arbalet falan da var, onlardan iğreniyorum. Öl. Tamam. Ya bak. Sevmediğim silahlardan birisi. Şurada birisi var. Tamam. Gerisi bana göre bence kolay. Bunu bir kafasına yedi ama ölmedi. Çıldıracağım. M yirmi dört bayağı kolay benim için. Ya hak yemedi.
Ya sen bir çık ya. Ya. Üf, aga ya. M yirmi dörtte nedense bu sefer oynayamıyorum. Normalde ama benim silah, bu silah bayağı bir kolay. Ölsene aga ya. Normalde ben adamları bununla tık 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 diye öldürürüm. Ya. Ama adamda ne var lan? Heh tamam. Tamam. M yirmi dördü de öldürdüm, daha da hepsi kolay. Umarım bu silah da kolaydır. Tamam. Ee, adamlar yok şu anda. Ya aga ya, adam niye sen bana salmıyorsun? Şurada adam var yalnız, dikkat edin. Şuraya doğru bir. Ya aga ya, leş çalmayın. Adam on dört leş, helal. on beş oldu lan. Adamların hepsi beni geçti. Ben de burada birincilik hayali kuruyordum. Yap. Aga adam sen niye orada pusudasın ya? Aha, aha gel öldür. Gel öldür. Sen gel beni öldür. Aga arkadaki. Aga siz kaç kişisiniz? Çıldıracağım ya. Son anda battık aga. Ben nasıl bu pompalıda oynayamıyorum? Eller hava yaptık biz. Maç bizde de ama ben kendim birinci olmayı istiyorum. Bunu niye kendi eksen etrafında dönüyor aga? Heh tamam. Bir saattir ben de bunun peşinden dolanıyorum. Çünkü bir tane... Ya aga bu nasıl bir silahtı ya? on sekiz leş bir asist. Benimki de on iki leş. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz bir yüz, yüz beğeni falan alırım. Yani kötü bir tane hesabım olduğu için daha ben yüz beğeni diyorum. Herkes bin beğeni falan diyor ama ben yüz beğeni diyorum. Çünkü hesabım çok kötü. Neyse arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için herkese çok teşekkürler. Herkese görüşürüz.